Değerli arkadaşım merhabalar, ben Ümit Hoca. Bugün çok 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 önemli bir konudan bahsedeceğiz. Bölünebilme kuralları diyeceğiz. Sayfa altmış sekizdeyiz. Dilerseniz hemen dersimize vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi önce iki ile bölünebilme kuralından bahsedeceğiz. iki ile bölünebilme kuralı arkadaşlar, sayının sadece birler basamağına bakacağız. Birler basamağı eğer çiftse e, ne diyeceğiz arkadaşlar? ikiye tam bölünüyor diyeceğiz. Değilse kalan bir diyeceğiz arkadaşlar. Peki neden ikiye bölünebilme kuralında sadece birler basamağına bakılıyor? Biraz ondan bahsedelim. İspat gibi olacak. Diyelim ki arkadaşlar bizim elimizde A, B, C gibi üç basamaklı sayı olsun. Dolayısıyla ben bu üç basamaklı sayıyı çözümlediğimde yüz A artı on B artı C olacaktır. Şimdi dikkat ederseniz yüz zaten arkadaşlar çift sayı. Dolayısıyla kalan sıfır olacaktır. E on da çift sayı. Onun iki ile bölümünden yine kalan sıfır olacaktır. Bakın ne oluyor arkadaşlar? Ne kalıyor sadece? C kalmış oluyor. O yüzden de bakın iki ile bölünebilme kuralında biz sadece C'ye bakmamız yeterli olacaktır. Şimdi üç ile bölünebilme kuralına bakalım. Yine benzer şekilde elimizdeki sayı A, B, C olsun. Benzer şekilde çözümleme yapalım. yüz A artı on B artı C diyeceğiz. Arkadaşlar yüzün üç ile bölümünden kalan nedir? birdir. bir ile A'yı çarparsam A olacak. Artı diyorum. E, onun üç ile bölümünden kalan yine birdir. E, bir ile B'yi çarparsam B olacak. Bir de artı C'miz var. Demek ki biz buradan ne anlıyoruz? üç ile bölünebilme kuralında sayıların rakamlarını topluyorum. üç ve üçün katı mıdır diye bakıyorum arkadaşlar. Tamam mıdır? Şimdi bir de dört ile bölünebilme kuralına bakalım. Şimdi benzer şekilde yine sayımız A, B, C olmuş olsun. Çözümleme yaparsam yüz A artı on B artı C olacaktır. Şimdi arkadaşlar yüz dört ile tam bölünür. Kalan ne olur? sıfır. sıfır ile A'yı çarparsam zaten sıfır gelir. O zaman ne kaldı? Bakın on, on dörde tam olarak bölünemez. on dörde tam olarak bölünemez. E, C zaten burada arkadaşlar sabit. Dolayısıyla bakın ne olmuş oluyor? E, dört ile bölünebilmesi için hem B'ye hem de C'ye bağlı kalması gerekiyor. Yani arkadaşlar dört ile bölünebilme kuralında biz sayının son iki hanesine bakacağız. Ondan öncekiler son iki hanenin sol tarafındakilerin hepsi zaten dördün katı. Yani ben bu A B C'nin başına bir D eklemiş olsaydım, çözümleme yapsam bin D diyeceğim. E bin zaten dördün katı. Umarım ne demek, ne demek istediğim anlaşılmıştır. dört ile bölünebilme kuralında kısaca söyleyeceğimiz şey rakamın son iki hanesine bakacağız. Eğer dördün katıysa dörde tam bölünebiliyor anlamı çıkacaktır. Bakalım başka neler var? Başka nelerden bahsedeceğiz? Şimdi arkadaşlar beş ile bölünebilmeden bahsedelim. Son olarak da beş ile bölünebilmeden bahsedelim. Yine yine sayımız her zamanki gibi ne olsun arkadaşlar? A, B, C olsun. Çözümleme yapıyorum. yüz A artı on B artı C dedim.
Şimdi yüz beşin katı. O zaman kalan gelmeyecektir burada. on da beşin katı, kalan gelmeyecektir. Bakın sadece ne kaldı? C kaldı. C nerede? Birler basamağında. Demek ki biz beş ile bölünebilme kuralında yine sadece neye bakmamız gerekiyor? Sayının birler basamağına bakmamız gerekiyor. Eğer birler basamağı sıfır ve beş ise o zaman demek ki biz anlayacağız ki buradan sayı beşe tam olarak bölünebiliyor anlamı çıkacaktır. Şimdi gel bunları öğrendiklerimizi sorularda nasıl uyguluyoruz onlara bakalım. Evet, şuraları bir temizleyelim. Kendimize yerimizi açalım. Ve hemen anladıysan bana sorarsan birinci sorudan itibaren hepsini deneyebilirsin. Sayısının kalanlarını bulunuz. iki ile bölümünden. Şimdi arkadaşlar iki ile bölümünden kalanda nereye bakacaktık? Birler basamağına. Birler basamağında ne var? dört var. E dört ikiye tam olarak bölünecektir. Dolayısıyla kalan sıfır gelecektir. Şimdi B şıkkına bakalım. üç ile bölümünden kalan. Şimdi üç ile bölümünden kalan da o zaman sayının rakamlarını topluyordum. Toplayalım. beş artı dokuz olanları zaten direkt atayım arkadaşlar. Bakın üç zaten e, üçün katı. üç, üçün katı attım. Bakın beş ile biri toplarsam e, altı yapar. O da üçün katı. Bunları silelim. Hatta şöyle sildim. Sadece ne kaldı arkadaşlar? dört kaldı. dört kaldı. O zaman dördün üç ile bölümünden kalan ne olacaktır? bir olacaktır. Şöyle bir temizleyelim. dört ile bölümünden kalana bakacağım. dört ile bölümünden kalanı bulabilmek için sayının son iki hanesine bakıyorduk. otuz dördün dört ile bölümünden kalan nedir arkadaşlar? ikidir. Dolayısıyla bakın buraya iki yazacağız. beş ile bölümünden kalan. Arkadaşlar beş ile bölümünden kalanı bulabilmek için sayının birler basamağına bakıyorum. Birler basamağında dört var. dördün beş ile bölümünden kalan nedir? Tabii ki dörttür. Evet. Hemen ikinci örneğimizle devam edelim. üç basamaklı, üç basamaklı iki üç A doğal sayısı iki ile tam bölünebildiğine göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar iki ile tam bölünebilme kuralında birler basamağına bakacaktık. Birler basamağımız, bas-, basamağımızda ne var? A var. iki ile tam bölünebilecekse çift sayı olması lazım. A sıfır olabilir, iki olabilir, dört olabilir, altı olabilir ve sekiz olabilir. Bunların toplamından da arkadaşlar sekiz ile ikiyi toplarsam on, dört ile altıyı toplarsam on, sıfırı toplarsam yine arkadaşlar değişmeyecektir. on artı ondan cevabımız yirmi olarak bulunmuş olur. Hemen örnek üçe bakalım. üç basamaklı iki A beş doğal sayısı üç ile tam bölünebildiğine göre A'nın alabileceği değerleri bulunuz. Bu arada deniyorsun değil mi benden önce? Evet. Ee, şimdi üç ile tam bölünecekse o zaman rakamları toplamı üç ve üçün katı olması lazım arkadaşlar. Ben rakamlarını toplayayım. iki artı A artı beş dedim. Ne oldu? beş ile ikiyi toplarsam yedi, yedi artı A olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar üçün katı olabilmesi için A'yı benim ne vermem lazım? iki vermem lazım. Çünkü yedi artı iki dokuz yapar.
dokuz da üçün katıdır. Bakın bir tane değer buldum ya. Bundan sonrakilerin hepsini tek tek denemeye gerek yok. üç ile bölünebilme kuralına bakıyorum. Dolayısıyla bir bulduğum değeri üçer üçer artırarak yazacağım. iki, ikiye üçe eklersem beş olur. beşe üç eklersem sekiz olur. sekize üç eklersem on bir olur. Bu defa A rakam olmaz arkadaşlar. Dolayısıyla A'nın alabileceği değerler iki, beş ve sekiz olacaktır. Şöyle. Hemen örnek dörde bakıyoruz. beş basamaklı bu sayının üç ile bölümünden kalan bir olduğuna göre A'nın alabileceği değerleri bulunuz diyor. Arkadaşlar şimdi bakın e, rakamlarını toplayacağım. Bak ben hepsinin rakamlarını topluyorum. dört artı dört artı A artı dört artı dört. Şimdi dört tane dört var. dört tane dördü toplarsam on altı artı A olacaktır. Şöyle de yapabiliriz. Buradan itibaren de değer vermeye başlayabilirim. Fakat ben on altıyı üçe böldüğüm takdirde on altının üç ile bölümünden kalan nedir? Bakın birdir. bir artı A olmuş oldu. Şimdi bakın bu bir kalanı zaten hemen şuradan geliyor. Demek ki buradan ne gelmesi lazım? A dediğimiz şey üç ve üçün katı olması lazım. Yani bakın ben buraya A sıfır diyebilir miyim? Derim. Niye? Çünkü sıfır ile biri toplarsam bir olur. birin üç ile bölümünden kalan bir olur arkadaşlar. Ben de zaten kalanın bir olmasını istiyorum. üç ile bölünebilme kuralına baktığım için o yüzden bir bulduğum A değerini ne yapacağım? Üzerine üçer üçer ekleye ekleye gideceğim. sıfırdı. Bir sonraki ne olacak? üç olacak. Bir sonraki altı olacak. Bir sonraki dokuz olacak. Bir sonraki on iki olacak. Fakat rakam olmaz. Peki A'nın alabileceği değerler sıfır, üç, altı ve dokuz olmuş olacak. Hemen beşinci örneğimizle devam edelim. üç basamaklı beş üç A doğal sayısı dört ile bölünebildiğine göre A'nın alabileceği değerleri bulunur diyor. E dört ile bölünebilme kuralında arkadaşlar son iki hanesine bakmamız lazım. Yani üç A sayısına bakmam lazım. Şimdi otuzlu bir sayı arkadaşlar dört ile tam bölünecekse ne olacak? Bakın A'ya iki verirsem otuz iki olacaktır. Bir sonraki sayı ne olacak arkadaşlar? dört eklediğimde, dört eklediğimde otuz iki ve otuz altı olacak arkadaşlar bölünebilen sayılar arasında. Dolayısıyla A'nın alabileceği değerler iki ve altı gelecektir. üç basamaklı dört yedi A sayısının beş ile bölümünden kalan üç olduğuna göre A'nın alabileceği değerleri bulunuz diyor. Şimdi beş ile bölünebilme kuralında birler basamağına bakıyorduk. Birler basamağında ne var arkadaşlar? E, A var. Dolayısıyla kalan da üç olacaksa A üç olması lazım. üçe de bakın beş ile bölünebilme kuralına bakıyorsam bulduğum sayıya ne ekleyeceğim? beş ekleyeceğim. Bir sonraki sayımız üçe beş eklersem sekiz olacaktır. A'nın alabileceği değerler de üç ve sekizden oluşmuş oldu.
Yedinci örneğimizde dört basamaklı kırk iki A altı sayısı dört ile tam bölünebildiğine göre A'nın alabileceği değerler toplamını bulunuz diyor. Şimdi dört ile bölünebilme kuralında sayının her zaman sayı kaç basamaklı olursa olsun her zaman son iki hanesine bakacağız. A altıya bakacağız arkadaşlar. Şimdi bu sayı dört ile tam bölünebilecekse bakın A'ya ben burada sıfır desem sıfır desem sıfır altı sayısı dört ile bölünebilir mi? Hayır. A'ya bir desem on altı sayısı dört ile bölünebilir mi? Evet. Şimdi A'ya bir dedim. Bakın A'ya iki desem yirmi altı dört ile bölünmez. A'ya üç dersem otuz altı dört ile tam bölünür. Bakın kaçar kaçar gidiyor. iki ile ikişer ikişer gidiyor. Dolayısıyla bir sonraki beş, bir sonraki arkadaşlar ne oldu? Bakın burada yedi olmuş oldu. Bir sonraki dokuz olmuş olur. Arkadaşlar bunları da topladığımda bakın bir baştan bir sondan on. üç ile yediyi toplasam on. Bir de ortada beş var. on, on daha yirmi, beş daha yirmi beş yapacaktır. Evet. sekizinci ve sekizinci örneğimize bakalım. Çünkü devam edeceğiz. Toplamının beş ile bölümünden kalan nedir diyor. Arkadaşlar bir faktöriyel birdir. iki faktöriyel ikidir. üç faktöriyel altıdır. dört faktöriyel yirmi dörttür. altı faktöriyele kadar ezberlemende fayda olması, faydası olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Tamam mı? altı faktöriyele kadar. Neydi altı faktöriyel? Evet. Güzel. yedi yüz yirmi. Şimdi yirmi dört ile altıyı toplarsam otuz yaptı. otuz iki ve otuz üç oldu. otuz üçün beş ile bölümünden kalan. Şimdi arkadaşlar beş ile bölümünden kalan e, sorduğuna göre demek ki birler basamağına bakacağım. Birler basamağımızda üç var. üçün beş ile bölümünden kalan nedir? Tabii ki üçtür. Evet. Hemen altmış dokuzuncu sayfamıza geçelim. Şimdi sekiz ile bölünebilme kuralından bahsediyor. Arkadaşlar bakın. Bu da, bu defa sayımız bizim ispatlaya ispatlaya gidelim. E, A, B, C, D olsun. Ben bu A, B, C, D sayısını çözümlemiş olsam bin A artı yüz B artı on C artı D olmuş olacak. Bakın bin sekize tam olarak bölünebilir. yüz sekize bölünemez. on sekize bölünemez. D de arkadaşlar bölünemez. Demek ki bizim sekiz ile bölümünden kalan hem B'ye hem C'ye hem de D'ye bağlı olacak. B, C, D nerede? Bakın son üç hanede. Ha, demek ki ben arkadaşlar sekiz ile bölünebilme kuralına bakacak olursam, kontrol edecek olursam sayının son üç hanesine bakmam gerekiyor. Sayı kaç basamaklı olursa olsun son üç hanesine ne yapacakmışız? Bakacakmışız. Şimdi raka, e, dokuz ile bölünebilmeye bakalım arkadaşlar. Yine sayımız A, B, C ve D olmuş olsun. Bakın ben burada çözümleme yapacak olursam bin A artı yüz B artı on C artı D olacaktır. Bakın yüzün e, özür diliyorum binin e, dokuz ile bölümünden kalan nedir? birdir, değil mi? O zaman bir ile de A'yı çarparsam burası A gelecek. yüzün dokuz ile bölümünden kalan birdir. bir ile de B'yi çarparsam B oldu. onun dokuz ile bölümünden kalan birdir. bir ile C'yi çarptım C oldu. Artı D var. Bakın demek ki dokuz ile bölünebilme kuralı ne oluyormuş arkadaşlar? Rakamları toplamı kadar oluyormuş. Sayımız A, B, C, D. O zaman dokuz ile bölünebilme kuralında biz ne yapacağız? A, B, C, D'nin rakamlarını toplayacağız. Aynı üç ile bölünebilme kuralına benziyor. Değil mi arkadaşlar? Şimdi o zaman şöyle bir sonuç da çıkartabilir miyiz? Eğer bakın bir sayı dokuza bölünüyorsa kesinlikle ama kesinlikle üçe bölünüyordur. Ama tam tersini söyleyemeyiz. Nasıl yani? üçe bölünüyorsa kesinlikle arkadaşlar dokuza bölündüğünü söyleyemeyiz biz. Değil mi? Ee, mesela örnek verelim. E, üç üçe bölünüyor ama üç dokuza bölünmüyor. dokuza bakalım. dokuz dokuza bölünüyor. dokuz aynı zamanda üçe de bölünüyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde örnek vermiş olduk. Şimdi son olarak da son olarak da on bir ile bölünebilme kuralından bahsedelim. Şuraya yazalım. Yine sayımız arkadaşlar A, B, C ve D olmuş olsun. Çözümlüyorum. bin tane A, yüz tane B artı on tane C artı D olacaktır. Bakın hemen burada ne diyor? Bakın burada ne diyor? Sağdan itibaren, bak sağdan itibaren artı eksi artı eksi diye gideceksin. Şöyle yazalım. A, B, C, D sayısıydı. Hepsini ispatlıyoruz. Bunları bir kenara bence defterine not et. Sağdan itibaren artı eksi artı eksi diye gittik. Artıları kendi aralarında topluyorsun. Artılar dediğimiz burada ne? B artı D. Sonra eksileri kendi arasında topluyorsun. A artı C. Bunları parantez içerisine alıyorsun ve birbirinden çıkartıyorsun. Şimdi o zaman arkadaşlar bakın bu kural nereden geliyor? İspatını yapıyorum. Şimdi ben buradaki bin A'yı şöyle yazabilirim değil mi? bin bir A eksi A diye yazabilirim. Sonuçta bin birden A çıkarsa bin bir A, e, yine bin A kalır. Sonra arkadaşlar şuradaki e, yüz B'yi de doksan dokuz B artı B olarak yazabilirim. Sonuçta doksan dokuz B ile B'yi toplarsam yüz B yapar. Şimdi buradaki e, arkadaşlar burası bin A, on, yüz B, burası on, değil mi? on C. Ben on C'yi şöyle yazabilirim. on bir C eksi C olarak yazdım. D de tek başına kaldı. Niye böyle yazdım? Çünkü arkadaşlar bin bir on birin tam katıdır. Kalan sıfır gelecek. O zaman şurası ne olacak? Eksi A olmuş olacak. Şimdi bakın doksan dokuz on birin tam katıdır. Ama buradan ne geldi? B gelmiş oldu.
on bir zaten on birin tam katı. Buradan eksi C geldi. Artı D olmuş oldu. Bakın artıları burada kendi arasında gruplarsam B artı D olmuş oldu. Parantez içine aldım. Eksi A eksi C ifadesi gelmiş oldu. Eksi parantezine alırsam da A artı C gelmiş olur. Bakın yukarıdakiyle aynı şeyi elde edebildik. Şimdi bakın kendime yer açmak için temizlik yapıyorum. Bu ispatlar önemliydi. Defterini not etmende bana sorarsan fayda var. Burayı da temizleyelim. Sorularımıza geçelim. Bakın bana sorarsan ispatlarını anladın. Anladın. Dolayısıyla bütün soruları deneyebilirsin. Deneyebilirsin. Evet. Birlikte çözersek çok daha e, fayda sağlayacağını düşünüyorum. Şimdi bu sayının diyor kalanlarını bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar sekiz ile bölümünden kalan. sekiz ile bölümünden kalan da ne yapacaktık? Sayının son üç hanesine bakacaktık. üç yüz yirmi ikiyi sekize böldüğün takdirde kalan ne olur arkadaşlar? Tabii ki iki olur. Çünkü üç yüz yirmi tam bölünür. Kalan iki olacaktır. dokuz ile bölümünden kalan aranıyor. dokuz ile bölüm, bölünebilme kuralı neydi? Rakamlarını toplayacaktım. dokuz ve dokuzun katı olacaktı. Toplayalım. bir artı bir artı iki artı üç artı iki artı iki. Şimdi bakın iki, iki daha dört, yedi, iki daha dokuz. Bakın buradan zaten arkadaşlar dokuza tam bölündü zaten. Geri ne kaldı? bir artı bir. Yani arkadaşlar kalanı neymiş? ikiymiş. Evet, dokuz ile bölümünden kalan iki oldu. on ile bölümünden kalan. on ile bölümünden kalan da birler basamağına bakıyordum. Birler basamağında iki var. ikinin on ile bölümünden kalan zaten yine iki olacaktır. on bir ile bölünebilme kuralına bakalım. Artık ispatını yaptım. O yüzden kuralı uygulayabilirim. Artı sağdan itibaren artı, eksi, artı, eksi, artı ve eksi diyorduk. Şimdi artıları toplayalım. Artıları kendi arasında toplarsam iki artı üç artı bir. Eksileri kendi arasında toplayalım. Eksiler de arkadaşlar iki değil mi? Bir tane atladım iki, bir de bir var. iki artı iki artı bir var. Bakın burası ne yaptı? altı yaptı. Burası beş yaptı. altı eksi beşten de demek ki on bir ile bölündüğünde kalan bir oluyormuş. Hemen ikinci örneğimize bakalım. dört basamaklı kırk iki A sekiz sayısı sekiz ile tam bölünebildiğine göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. sekiz ile bölünebilme kuralı neydi? Evet, güzel. Son üç hanesine bakacağız. Sayımız kaç basamaklı olursa olsun son üç hanesine bakacağız. Yani iki A sekiz sayısı sekizin tam katı olacak arkadaşlar. Buna göre A'ya vereceğimiz değerler ne olabilir? sıfır olabilir, değil mi? Çünkü iki yüz sekiz arkadaşlar sekize tam bölünür. sıfır olabilir. Sonra dört olabilir. iki yüz kırk sekiz de tam bölünür. Niye? Çünkü iki yüz kırk sekize tam bölünür. sekiz de sekize bölündüğü için iki yüz kırk sekize bölünür. Arkadaşlar sekiz desem yine bölünür. iki yüz seksen sekiz de bölünür. Dolayısıyla A'nın alabileceği değerler sıfır, dört ve sekiz. Bunların toplamından ne gelecektir? on iki gelecektir. Hemen üçüncü örneğimize bakalım.
Yukarıdaki on basamaklı sayının dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? Bakın on tane ne varmış? beş varmış. Peki dokuz ile bölünebilme kuralında ne yapıyorduk? Rakamları topluyorduk. dokuzun katı mı diye bakıyorduk. Şimdi arkadaşlar ben on tane beşi burada toplamış olsam ne olacaktır? on tane beş. on tane beş elli yapmaz mı? Evet. ellinin dokuz ile bölümünden kalan nedir? kırk beş. Kalan da arkadaşlar beştir. Örnek dörde bakalım şimdi. dört basamaklı otuz dört A iki sayısı dokuz ile tam bölünebildiğine göre A kaç farklı değer alır diyor. dokuz ile bölünebilme kuralında rakamlarını toplayacağım. dokuz ve dokuzun katı mı diye bakacağım. Toplayalım. üç artı dört artı A artı iki. Şimdi üç ile dördü toplarsam yedi. iki daha dokuz. Burası zaten dokuzun katı oldu. Dolayısıyla buradan ne kaldı sadece? A kaldı. dokuzun katı olabilmesi için, dokuzun katı olabilmesi için arkadaşlar benim A'ya ne demem lazım? A'ya sıfır demem lazım. Çünkü sıfır zaten bütün sayıların katıdır. Bir de dokuz ile bölünebilme kuralına baktığım için bir tane sayı bulduktan sonra üzerine dokuz ekleyeceğim. Yani A'ya ben dokuz desem de dokuza tam bölünür. Buna göre kaç tane değeri varmış arkadaşlar A'nın? Bir tane. Evet. dört basamaklı dört A elli altı doğal sayısının dokuz ile bölümünden kalan dört olduğuna göre A rakamının değeri kaçtır diyor. dokuz ile bölünebilme kuralında rakamlarını toplayacağız. dokuz ve dokuzun katı mı diye bakacağız arkadaşlar. Kalan da dört olacak bu arada. Şimdi dört ile beş toplarsam zaten tam dokuzun katı olacaktır. Onları sildim. Geriye ne kaldı? A ile altı. A ile altıyı topluyorum arkadaşlar. dokuz ile bölünebilme kuralına baktığımızdan dolayı. Şimdi kalanın bir kere dört olabilmesi için A'nın ne olması lazım? Bakın dokuzu dört, e, dokuza dört eklersem bakın on üç olması lazım. Bakın ben A'ya yedi dersem yedi artı altı on üç yapacak ki on üçün dokuz ile bölümünden kalan dört olsun diye. Şimdi bir sonraki A'ya verebileceğim şey nedir? yediye dokuz eklersem on altı olacaktır. Fakat on altı artık rakam olmaktan çıkar. Demek ki A'nın alabileceği rakam neymiş arkadaşlar? yediymiş. altıya baktık. dört basamaklı üç yüz kırk bir x sayısının on ile bölümünden kalan yedi olduğuna göre dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi öncelikle on ile bölümünden kalana bakalım. Ne yapıyorduk? Birler basamağına bakıyordum. Birler basamağında sadece ne var? X var. Dolayısıyla arkadaşlar x'in yedi olduğu anlamına gelir. Ben x'e gerçekten de yedi dediğim zaman yedinin on ile bölümünden kalan nedir? yedidir. Dolayısıyla arkadaşlar x'i yedi olarak bulduk. Şimdi sayımız demek ki üç bin dört yüz on yedi yaptı. Şimdi ben dokuz ile bölünebilme kuralını çalıştıracağım. Burada da ne yapıyorduk arkadaşlar? Rakamlarını topluyorduk. üç artı dört artı bir artı yedi. Toplayalım. yedi, bir daha sekiz, dört daha on iki, üç daha on beş. on beşin de dokuz ile bölümünden kalan ne olacaktır arkadaşlar? altı olacaktır.
yediye bakalım şimdi. beş basamaklı sayı on bir ile tam bölünebildiğine göre A rakamının değeri kaçtır diyor. E on bir ile bölünebilme kuralında ne yapıyorduk? Sağdan itibaren artı, eksi, artı, eksi, artı diyorduk. Artıları kendi arasında toplayacağım. Eksileri kendi arasında toplayacağım ve çıkaracağım. Şimdi artıları kendi arasında toplayacak olursam bakın A artı sıfır artı bir var. Eksileri kendi arasında toplayacak olursam altı artı dokuz oldu. Dolayısıyla sol taraf, sol taraf A artı bir geldi. Sağ tarafta ne geldi arkadaşlar? Burada herhangi bir yanlış inşallah yapmadık. Evet. Artı, eksi, artı, eksi, artı. Tamam. Sağ tarafta da dokuz artı altıdan on beş geldi. Eksi on beş. Buradan A, A ne geldi? A eksi on dört geldi. Değil mi? A eksi on dört gelmiş oldu. Arkadaşlar bu ifade on birin katı olacak. on bire tam bölünecek. O zaman A'nın ne olması lazım? Tabii ki üç olması lazım. Çünkü A'ya üç verirsem üç eksi on dörtten eksi on bir olur. Eksi on bir de on bire tam bölünür. Demek ki A rakamı üçmüş. Gelelim şimdi bugünkü son örneğimize. Okuyalım hemen. beş basamaklı bu sayısı on bir ile tam bölündüğünde A artı B toplamının en küçük değeri kaçtır diye soruyor. Yine on bir ile bölünebilme kuralını çalıştırmak için sağdan itibaren artı, eksi, artı, eksi, artı dedim. Artıları kendi arasında toplayacağım. Bakın bu parantezler açılacak. Açılmazsa hata yapılır. Artıları kendi arasında toplayalım. yedi artı iki artı beş. Eksileri kendi arasında toplayalım. A artı B. Şimdi yedi, iki ve beşi topladığım zaman ne gelecek? on dört gelecek. Eksi A artı B. Şimdi ben bu toplamın en küçük değerini alıyorum ve bu toplam on bire tam bölünecek. Dolayısıyla arkadaşlar A artı B'nin ne olması lazım burada? üç olması lazım. Çünkü on dörtten üç çıkarsa on bir olur ve on birin tam katı olur. He, daha büyük olamaz mıydı? Tabii ki daha büyük de olabilirdi arkadaşlar. Fakat burada e, en küçük değerini sorduğu için burada arkadaşlar üç olarak bırakmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.